Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft One Block Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, oynamayalı birkaç gün oldu. Şu an ben niye her serimde bu sorunu yaşıyorum arkadaşlar ya? Benim bu oyunları oynarken sorunum ne biliyor musun? Aranızda hiç yapan var mıydı bilmiyorum. Ancak arkadaşlar ben hep şey yaparım ya. Bilmiyorum hiç aranızda yapan var mıydı ama. Böyle yeni bir dünya başlatıyorum. O dünyayı sevmiyorum. Sonra bir daha başlıyorum. Bir daha başlıyorum. YouTube bana bunu engellemem için bayağı güzel bir fırsat verdi. Ancak şimdi de ne yapacağımla ilgili sorunlar yaşıyorum. Belki bugün bir mob farmı yaparız. Aynen, bugün belki bir mob farmı yapabiliriz. Belki bir de yiyeceklerimizin daha iyi gelişmesi için büyük bir tarla da yapabiliriz. Bakalım. Önce temel işlerimizi halledelim. Hayvanlarımızı falan çoğaltalım.
Ten seconds later.
Bu arada sizleri bilmiyorum ancak bence yaptığımız şeyler gayet güzel ya. Yani gayet güzel bir evimiz var. Gayet güzel bir sahil kenarımız var. Buraya da bir bakalım. Yani bence gayet güzel şeyler yapıyoruz. Ben daha sık oynasam daha güzel şeyler de olabilir büyük ihtimalle ama bilmiyorum, bakacağız. Şimdi aslında şahsen bir mob farmı yapmak istiyorum. En çok odunumuz olduğu için büyük ihtimalle odundan yaparız ama benim ne kadar odunum var? Aslında dev ağaçların hepsini kessem bayağı yeterli odunum olurmuş gibi hissediyorum. Arkadaşlar şimdi bana kalıcı bir X P farmı gerekiyor. O yüzden ben bir şu ağaçları keseyim. Ondan sonra bir tane mob farmı yapalım. Şimdi hele bir mob farmı yapalım da kalan süremize göre ne yapacağımıza karar veririz.
Ya kardeşim bu canavarlar nereden doğmaya başladı? Yani
The next day.
aa, sanırım az önceki Creeper'dan sonra artık geceleri çalışmayı reddediyorum. Bir daha geceleri hiç çalışmamaya çalışacağım. Sanırsam buralardan doğdular. Neyse ben adamı yeterince aydınlatmaya çalışacağım. Eğer canavarlar yine doğmaya devam ediyorsa da doğsunlar ya valla. Çok fazla yapabileceğim bir şey yok ona karşı.
Later.
Şahsen bu platformun bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle köşeden zigzag şeklinde ilerliyor. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi normal bir mob farmı yapacağım da aslında bir yandan da biraz büyük yapmak istiyorum. Bu sandıklar sadece gösteriş amaçlı. Bir de içlerine şey koyabilirim, o yüzden Ne yararlar. Aslında bir yandan uyanık kalmak istiyorum herhangi bir yerde canavar doğuyor mu diye ama az önce olan şey beni <laughs> yürekten yaraladı şahsen. Bir ara şey demiştim, bu ağaç kesme sahnelerini niye alıyorsam boşu boşuna. Ama boşuna değilmiş. <laughs> Olan komik bir olayı size göstermiş oldum. Aa, ben de diyorum şurada garip bir şey gözüküyor ne diye. Daha önce yaptığımız şeyler orada duruyor. Neyse, ben onları video dışı hallederim. Şu an uğraşmak istemiyorum. Şimdi sadece adamın herhangi bir yerinde yaratık doğuyor mu diye bakmak istiyorum ama özellikle burası beni çok şey yapıyor. Ağaçlar büyüyüp etraflarını karanlık yapıyorlar ya. Evet, ne güzel yağmurumuz da başladı. Tamam, adamımızın hiçbir yerinde yaratık doğmuyor. Zaten bundan sonra artık kolay kolay geceye kalmak istemiyorum. Ancak kalırsam da hazırlıklı olmak istiyorum. O yüzden yatıyorum. Yok ya, ben tasarımı biraz değiştirerek yapmak istiyorum. Çok fazla bir şey değiştirecek mi emin değilim. Ancak bayağı bir materyalim var ve istersem art- arttırabilirim de. Ya da neyse ya, üf, normal tasarımda kalayım ben. Bunun çünkü ne yapacağını bilmiyorum. Tamam, bunlar da dahil yirmi iki blok yukarı çıkacakmışız. Yalnız ben gitmeden önce şeyi almayı unutmayayım. Bana yukarıda iki tane su kovası gerekecek. Bakayım burada kovam var mı? Kovam yok. Demirim var mı? Demirim var. Evet, iyi ki bunu gitmeden önce hatırladım. Bu benim bayağı bir işime yarayacak.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain.
Ay arkadaşlar tam şey demek üzereydim. Tarlamızı bitirdim. Acaba yeterince etkili çalışacak mı diyordum. Buraya şey koymak istiyorum. Uzak kapıları beni göremesinler diye. Ancak etkili çalışıyor gibi. Şu an çok mutlu oldum. Ama yaratıklar başka bir yerde doğmadığı için gayet normal böyle fazla doğmaları. Keşke normalde de bu kadar iyi çalışsanız var ya, o kadar güzel olur ki. Aa, patates düşürdü. Bu arada bir saniye. Yaratıkların beni görmesini istemiyorum. Arkadaşlar oldukça güzel çalışan bir tarla yaptığımızı söyleyebilirim. Anam gayet güzel ve hızlı çalışıyor. Çok mutluyum ya. Keşke normalde de bu kadar hızlı çalışsa. Şu an gayet güzel bir X P farmı yapmış olduk. İleride daha fazla demirimiz olursa demir farmı falan yapabilirsek çok da güzel olur. Bir de buraya huniler koyabilirsek bayağı güzel olur. Şu an çok mutluyum. Sıkıntısız bir şekilde çalışan tarla yapmış gibi gözüküyoruz. He, şimdi ağaçlarımızın oraya düzelttik. Kendimize bir tane mob farmı yaptık. Bence bu bölümde tarla yapmayayım. Bu bölümde şey yapmak istiyorum. Mob farmımızı yaptık. Arada gider X P kazanırız. Bu arada evet, patatesleri hemen ekelim. Hem şey de yapabiliriz. Domuzları da çiftleştirebiliriz bu sayede. Şimdi arada gider X P kazanırız. Ancak ben şimdi gidip şu şeyi yapmak istiyorum. Bu arada bayağı bir ok kazanacağız. Aslında ne var biliyor musunuz? Şu hayvanları ben bir çiftleştireyim. Bunları çiftleştirdikten sonra biraz X P kasalım. Aslında onu iki katlı yapmak istiyordum da arkadaşlar. Oo, bu arada etrafı şunun çok karanlık ya. Oraları da bir aydınlatmak gerekir. Ben biraz X P kasayım. Sonra bloğumuzun etrafına bir güvenlik önlemi alalım. Artık yavaş yavaş yaratıklar sıkıntı yaşatmaya başlayacak. Ondan sonrasında ne yapacağımıza bakarız ya. Zombi köylü mü? Onu buradan çıkarmam mümkün değil. Ee, oyunun bize bir süre sonra şey vereceğini biliyorum. O yüzden çok sıkıntı değil. Tamamdır. Bu şeyin de etrafını aydınlattığımıza göre X P kasabiliriz.
Six and a half hours later.
Arkadaşlar bir süredir bunlara vuruyordum. Bunlar burada böyle kalabilir. kırk beşinci seviyeye ulaştık. Gayet yeterli. Bu arada zor seviyeye aldığım için daha fazla yaratıkların daha kolay ve daha hızlı doğmasını istedim. Şurada bir tane güç üç, e, yayı kazandık. Bunu böyle burada blok kazarken bir şeyler çıkarsa diye kullanmak istiyorum. Bazen çok güçlü rakipler çıkabiliyor. Özellikle ilerleyen seviyelerde bayağı zorlanacağız. Buraya bir güvenlik önlemi almayacağım arkadaşlar. Çünkü bir canavar partisi olduğu zaman zaten direkt şey oluyor. Kırılıyor burası. Yani boşa vakit kaybı olur. O yüzden böyle normal devam edeceğim.
Bu arada hala deniz şeyindeyiz. Kendime eğer balık falan gelirse yine su kovam yanımda dursun, onunla almaya çalışırım. Ancak şu an gayet iyi durumdayız. Biraz bloğumuzu kıralım. Biraz yoruldum şahsen. O yüzden büyük ihtimalle bugün başka bir şey inşa etmeyiz. Bunlar kolay. Bu saldırmıyor bile. Saldırmayan yaratıkları çok seviyorum. Evet, şu an bloğumuzu kıracağız. Başka da yapabileceğimiz çok heyecanlı bir şey yok. Belki bir sonraki seviyeye geçtiğimiz zaman videomuzu da bitiririz. Bugün yine öyle az şey yapmadık. Şu ağaçların olduğu yeri düzenledik. Kendimize mob farmı yaptık. Yani bayağı çalıştık bugün. Az iş yaptığımızı düşünmüyorum şahsen. Merhaba balıkçık. Evet. Havuzumuza bir balık daha ekliyoruz. Neyse, kazmaya devam edelim işte. İlginç bir şey olursa sizinle görüşürüz. Arkadaşlar en son aldığımız sandıktan sonra yeni bir güncelleme alıyoruz. Bakalım bundan sonraki seviyelerin ne olduğunu hatırlamıyorum. Ancak havuzumuza ekleyecek yeni balıklarımız oldu. Hemen gidip onları da koyalım. İlk başta kovam yok diye sıkıntı yaşıyordum. <laughs> Demirim azalmasın diye. Şimdi de oyun bana bir sürü kova verdi. Yalnız şimdi hangi biyoma gideceğiz hiçbir bilgim yok. Umarım çok sıkıntılı bir biyom olmaz. Ha, yağmur ormanı ne diyor? İşte yağmur ormanında bulduğumuz dungeon falan, hani bu yosunlu taş falan oluyor. Herhalde onlardan bulacağız. Ancak bugün bayağı bir şey yaptığımızı varsayıyorum. Şurayı dolu gördükçe burasım geliyor. O kadar güzel ki. Keşke normalde de bu kadar güzel çalışsa.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün kendimize bayağı etkili çalışan bir mob farmı yap-, yaptık. Eğer imkanım olsaydı iki katlı yapmaya çalışacaktım ama çok fazla m-, materyal gerekiyordu ve uğraşmak istemedim. Şah-, Şahsen bu, bu bile yeterli. Bayağı iyi çalışacağını biliyordum çünkü canavarların doğabileceği hiçbir yer olmadığı için sadece orada doğabiliyorlar. Ondan sonra bu ağaçlarımız bana yetersiz kalıyordu. O yüzden burayı bayağı bir büyüttük. Yaprakları dışarıya düşmesin diye bayağı bir genişlettik. Bence yine gayet güzel yaptık. Hatta bloğumuzu yeterince kırdığımız için yeni bir biyoma da geçtik. Yağmur ormanı biyomuna. Bence gayet güzel ilerlemeler yaptık. Şu çapraz giden yol bence gayet güzel gözüküyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.